Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, umarım herkes şahanedir. Bugün Ayşegül neden kilo veremiyorum sorusuna cevap arayacağım. Ama şunu unutmamanızı tavsiye ediyorum. İlk söyleyeceğim şey bu olacak. Ee, asla unutmayın ki vücudunuzu bütünsel, holistik ya da fonksiyonel açıdan değerlendirmeden e, bu acımasız cümleyi kendinize kullanmayın. Gelin bakalım neler olabilirmiş. Merhabalar, Fonksiyonel Tıp Diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Bugün neden kilo veremeyebilirsiniz, neden zorlanabilirsiniz sorularının bazı sebeplerinden ya da uygulamanız gereken bazı taktiklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle programa başladığınız dönem, eğer çok stresli bir döneminizdeyseniz, o dönemde vücudunuz kortizol hormonuna maruz kaldığı için bedeninizin kilo vermesi yavaşlayabilir. O sebeple stresli dönemlerde diyet programı uygulamamaya çalışın. Belki vücudunuzun sirkadyen ritmine uygun beslenmiyor olabilirsiniz. Örneğin çok geç saatlerde yemek yiyor olabilirsiniz. Vücudumuz altı, yedi, sekizden sonra yemek yemeye maalesef uygun değil. <laughs> Dolayısıyla gece atıştırmaları ya da çok geç saatte akşam yemeği yemeleri bırakmakta fayda görüyorum. Aralıklı açlık yapabilirsiniz ama aralıklı açlık da herkese uygun olmayabilir. Bu sebeple yine bir uzmandan destek alarak mutlaka programınızı oluşturmanızı, belki sizin üç ya da dört öğün yapmanız gerektiğini ortaya çıkarabilirler ve bu şekilde daha güzel kilo verebilirsiniz. Çünkü bazen aralıklı açlıkla da kilo verilemeyebiliyor. Şunu asla unutmayalım. Vücudumuz çok kolay bir şekilde adapte olur. Bu sebeple hep aynı yiyecekleri tüketmek, hep aynı öğünleri, aynı saatlerde yemek yemek vücudunuzu adapte olmasına sebep olur ve kilo vermeniz yavaşlayabilir. Bu sebeple vücudumuz, unutmayın, düzenli bir düzensizlik sever. Farkında olmadan boş kaloriler alıyor olabilirsiniz. Örneğin gün içerisinde tükettiğiniz sütlü kahveler veya şeker kullanıyorsanız şeker boş kalori olarak size yansıyacaktır. Vücudunuz insülin salgılayacak ve kilo vermeniz yavaşlayacaktır. Son olarak tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Unutmayın, vücudumuzu bütünsel açıdan değerlendirmemiz çok önemlidir. Bu sebeple mutlaka e, vücudunuzdaki vitamin minerallerinizi kontrol ettirin. Kullanmanız gereken takviyeler varsa onları kullanın ve mekanizmaları tekrar çalıştırmaya çalışın e, ve kilo vermenizi hızlandırın diyorum. Bu ve bunun gibi içeriklerim için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda benden beklediğiniz konuları yazmayı unutmayın. Hayatınız sağlık ve mutluluk olsun.